Giydir bilmeyi nasıl bakıyor? Cevap ver.
Ne yapıyor?
Neredesiniz ki siz? Kim var orada?
Oradan çekeceğim.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, meclis üyelerim, Belediye Başkan aday adayım Sayın Serdar Demirezer.
Türkiye'de doksanlı yıllar boyunca kara bulutların ve kirli ellerin ülkemizin üstünde gezindiği dönemlerde Uğur Mumcu bir hedef haline çoktan gelmişti. Uğur Mumcu daima aydınlanmadan yanaydı. Emperyalizme karşı mücadeleyi hiçbir zaman bırakmayan, tam bağımsızlığı benimsemiş bir cumhuriyet evladıydı.
Dağ gibi karayaz birer delikanlıydık. Babamız sırtında yük taşıyarak getirirdi aşımızı, ekmeğimizi.
Arabalar şırıl şırıl ışıklarıyla caddelerden geçerken bizler bir, bir mum ışığında bitirdik kitaplarımızı. Kendimiz gibi yaşayan binlerce yoksulun yüreğini yüreğimizde yaşatarak katıldık o büyük kavgaya. İşkencelerin acımasız ellerine terk edildik. Direndik, suratlarına karşı bahar çiçekleri gibi taptaze inançlarımızı fırlattık.
Uğur Mumcu'nun Ankara'daki evinin önünde hain bir saldırıyla aramızdan ayrılışının üzerinden otuz bir yıl geçti. Failler ortaya çıkarılmadı. Ne yazık ki bu ayıp hala devam ediyor. Uğur Mumcu Türk basınının en cesur kalemlerindendi. Yayımladığı araştırma dosyaları, köşe yazıları ve kitaplarıyla gerçekleri bize aktardı. Cumhuriyet ve aydınlanma karşıtı tüm odakların üzerine korkmadan gitti. Ülkemizde laik, tam bağımsız Türkiye mücadelesi veren onlarca aydınımız susturulmak için katledildi. otuz bir yıl önce bizden alınan Uğur Mumcu da gerçeğin halka iletilmesi, yolsuzlukların, haksızlıkların bilinmesi için kalemini kılıç gibi kullandı. Faili meçhul bir cinayetle yaşamdan koparıldı. Onun sözleriyle diyoruz ki ben Atatürkçüyüm, ben Cumhuriyetçiyim, ben laikim, ben anti-emperyalistim, ben tam bağımsız Türkiye'den yanayım, ben özgürlükçüyüm, ben insan hakları savunucusuyum, ben terörün karşısındayım, ben yobazların, hırsızların, vurguncuların, çıkarcıların düşmanıyım. Öyleyse vurun, parçalayın, her parçamdan benim gibiler ve beni aşacaklar çıkacaktır.
Arkandayım.
on iki buçukta e, alanda Atatürkçü Düşünce Derneği'nin anma etkinliği var. Herkesi bekliyoruz.
Sağ olsun. Tamam abi.
Onur abi gözükmüyor. Suat abi.